Erkekler bu tarafa alın. Gelin. Siz bu tarafa. Erkek bu tarafta dursun. Tamam mı? Hocam erkek. Yap. Arifin hocam bir tarafta, siz bir tarafta.
Değerli hocalarım, değerli hoca hanım kardeşlerim, çok kıymetli çocuklarımız, evlatlarımız, 2019 yılı Bingöl İl Müftülüğü'nün Yaz Kur'an kursumuzun açılış programına hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin gözlerinden öpüyorum değerli yavrularım. Yolunuz açık olsun, hayırlı mübarek olsun, bereketli olsun inşallah. Yaz Kur'an kursu bizim için çok önemli. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yaptığı en önemli çalışmalardan birisi. Yaz Kur'an kursunda çocuklarımız hem tatil ruhu içerisinde camileri tanıyor. Dinimizin bütün problemlerini öğrenip çözme imkanımız yok. Ama camimizin manevi atmosferine acil dini bilgileri bu şekilde kavramış oluyorsunuz. Dışarı çıkacaksınız, oynayacaksınız, camilerde koşturacaksınız. Çok değerli hocalarımız sizlerle beraber olacak. Bu şekilde güzel bir tedrisat ve yıl içinde olacaksınız inşallah. Cenab-ı Allah hepinize razı olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Diyanet İşleri Başkanlığımızın en önemli projelerinden birisi olan Yaz Kur'an kursumuzu Bingöl İl Müftülüğü olarak bugün açılışını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi camilerimizde cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle hem din görevlilerimiz hem bayan Kur'an kursu hocalarımız cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle camilerimizi ve Kur'an kurslarımızı doldurdular. Cenab-ı Allah bereketli eylesin inşallah. Geçen sene 20 bine yakın öğrencimizi camilerimizde misafir etmiştik. Yine bu sene de inşallah aynı sayıda veya onu geçerek öğrencilerimizi kız erkek biz burada inşallah camilerimizde misafir edeceğiz. Çocuklarımızın 9 ay gibi bir zaman zarfı içerisinde her şeyi öğrenmeleri mümkün değil ama caminin manevi atmosferini onlara hissettirmek ve dinimizin güzelliklerini onlara hatırlatmak için önemli bir başlangıç olacaktır. Onun için biz yaz Kur'an kurslarını çok önemsiyoruz. Şu anda Fahri Kur'an kursu hocalarımızı da işin içerisine katarak ders ücreti karşılığında ihtiyaç olan her yere bir an önce hocaları veya hocalarımızı ulaştırarak yaz Kur'an kursumuzun hazırlıklarını bitirdik ve Allah'ın izniyle inşallah 9 hafta içerisinde çocuklarımıza bereketli bir eğitim vereceğiz. Burada pratik bilgileri öğrenecekler çocuklarımız. Abdest almayı, gusül yapmayı, namaz kılmayı, cuma namazının kılmasını, annelerinin namaz kıldıkları yerleri, babalarının cuma namazı ve vakit namazı kıldıkları yerleri görecekler. Zira yarın oraya kendileri oturacaklar. Çocuklarımız büyüklerimizin varisleridir ve o şekilde çocuklarımızı yetiştirmeye çalışıyoruz. Cenab-ı Allah hayırlı mübarek eylesin, bereketli eylesin inşallah. Bingöl'ümüz için bereketli eylesin. Çocuklarımızın ellerinden tutsunlar. Güvenilir hocalarımız olan cami görevlilerimize, erkek çocuklarımızı, yine güvenilir Kur'an kursu hocalarımıza bir an önce çocuklarımızı, kızlarımızı teslim etsinler. Birkaç saat orada ders görecekler ve onun dışında yine tatil yapmaya devam edecekler. Sabahtan akşama kadar devam zorunluluğu yok. Ve o şekilde güle oynaya camilerimizde dini bilgilerini öğrenecekler. Çocuklarımızı yağ ellere bırakmasınlar, yanlış arkadaşlıklara bırakmasınlar. Hocalarımızın ve hoca hanımların güvenilir ellerine ve doğru dürüst arkadaşlara çocuklarımızı bıraksınlar. Yolları açık olsun inşallah. Camilerimizdeki hocalarımız ve Kur'an kursu hocalarımız camimizin tanıtımını da çocuklarımıza yaptıracaklar. Şurası müezzinliktir, şurası mihraptır, şura minberdir, şu imamın sarığı ve cübbesidir diye onu tanıtacaklar. Şu babanızın namaz kıldığı yerdir, şu dedenizin namaz kıldığı yerdir, şu annenizin namaz kıldığı yerdir diye tanıtacaklar ve camimizin manevi atmosferini daha yakından tanım imkanı bulmuş olacaklar. Evet, camilerimiz de aynı şekilde cuma namazlarıyla, vakit namazlarıyla, cıvıl cıvıl çocuk sesleriyle dolacak ve biz bundan gurur duyuyoruz. Bingöl'ümüzün geleceği buradadır. Bingöl'ümüzün geleceğini yolu buradan geçen çocuklarımıza teslim edeceğiz. Ülkemizin geleceğini yolu buradan geçen çocuklarımıza teslim edeceğiz inşallah. Kitabımızın ilk vahiy ne zaman inmiştir? Nerede indi? Alak suresi. Kur'an-ı Kerim kaç sureden ibarettir? 114, aferin. 114 sureden ibarettir. Kaç cüzdür? Kaç cüzdür? Kaç cüzdür? Kaç cüz? Kaç cüz? 30 cüzden ibarettir. Her cüz 20 sayfadır. Cüz kaça ayrılır? Kaç hizip var her cüzde? 4 tane hizip ayrılır. Birine hizip denir. Peygamberimiz hayattayken 23 yıl küsur sene inmiştir.
Ayten'le
Gelsene. Tamam gel. Gel bakalım. Gel hadi. Hadi gel.